Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerim, bugün sizlere uzun zamandır çekmeyi düşündüğüm, hatta videolarda da yorum olarak gelen bir soruya cevap vermiş olacağım bu videoyla. E, bu ve benzer videoların gelmesi için videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın lütfen. E, gördüğünüz gibi hava hafif çilentili, yağmurlu. Ama a, bunu bir vazife olarak düşündüğüm için sürekli aklımda ne zaman kuşkonmazları görsem şu videoyu çekip izleyicilerle paylaşmam gerekiyordu, takipçilerle paylaşmam gerekiyordu. Bununla ilgili bir soru gelmişti diyorum. Hem genel bir video olacak hem de bu özel soruya cevap vermiş olacağız. Ee, hazırsanız videomuza başlayabiliriz. Ee, niçin kuşkonmaz videoları paylaşıyorum? Çünkü insanlarımızın kaderinin fakirlik olmasını istemiyorum. Hadi biz fakirdik. Çocuklarımız, torunlarımız da yine fakir olarak dünyaya devam etmesinler, yaşamlarına bu şekilde mücadele etmesinler. Biraz daha ekonomik durumları iyi bir şekilde devam etsinler diye bu videoları paylaşıyorum. Faydalı olması dileğiyle. Evet, şimdi faydalı olması dileğiyle bu videoları çekiyorum. Şimdi bugün sizlerle paylaşacak olduğum kuşkonmaz plantasyonu bir ailenin ihtiyacını görecek kadar bir yer. Evet, şöyle geliyoruz biraz daha geriye. Bu şekilde bir plantasyonumuz var. Bu bir ailenin ihtiyacını görecek kadar bir yer. Kıymetli izleyicilerim, her şeyde olduğu gibi kuşkonmaz üretiminin de yüzde seksen sekizi Çin'de gerçekleşiyor. En çok ithal eden ülkelerde Almanya, Hollanda, Belçika, İsviçre, İspanya, Fransa, İtalya. Tabi bir de güneyde Amerika ve Kanada var. Ancak bize Avrupa ülkeleri çok yakın olduğu için uçakla birkaç saatlik, tırla bir iki günlük mesafede, dolayısıyla müthiş bir avantajlı durumdayız. Dolayısıyla çok büyük avantajlı durumdayız. En fazla ihracat yapan ülkeler ise Meksika ve Peru. Bugün Almanya raflarında Peru'dan gelen kuşkonmazları görebilirsiniz. Kuşkonmazların ekonomik ömrü çok uzun. Yani on iki on beş yıl bu yerden hasat edeceğiz. Mesela biz bir yıl viyollerde baktık. Geçtiğimiz Eylül-Ekim aylarında, bu aylarda bu plantasyonu hazırlayıp buraya bu fidanlarımızı göçürttük, diktik.
Bir yılı burada doldurdular. Şimdi birazdan bunların üst budamasını yapacağım. Kışa hazırlık olarak. Ve daha sonraki yıllarda artık bakım şartlarına ve toprak yapısına göre on iki on beş yıl buradan ürün hasat edeceğiz. Şurada bir tane kök vardı. Gördüğünüz gibi her bir kökten kaç tane? üç beş tane kardeşlenme yapmış. Bu şekilde gelecek yıllarda bu sayı daha da artıyor. Dolayısıyla tabii bu sizin bakım şartlarınıza göre de değişiyor. Düşünsenize bir kökten sekiz on tane, e, ileriki yıllarda toprağınız iyiyse, bakım şartlarınız iyiyse on beş tane bitki kesiyorsunuz. Yani iki üç kökten bir kilogram kuşkonmaz hasat ediyorsunuz. Ve bu Avrupa raflarında sekiz on euroya satılırken siz iki euroya satın ya, bir buçuk euroya satın, bir euroya satın. Ne olacak yani? Düşünsenize dekarda bundan kaç tane bitki var? iki bin beş yüz, iki bin sekiz yüz, üç bin, yani ortalama iki bin sekiz yüz kök bir dekara bundan ekebiliyorsunuz. E tabi bu iki bin sekiz yüz ekebiliyorsunuz derken bu nasıl oluyor? Yani iki bin beş yüz, üç bin bu rakamlar nasıl ortaya çıkıyor? E, sıra arası mesafe bir yirmi veya bir buçuk olarak düşünürseniz sıra üzeri mesafeyi de on beş yirmi santim, otuz santim, özür dilerim yirmi beş otuz santim, buna göre hesabını yapacaksınız. Ne kadar bitki, ne kadar ürün elde ediyorsunuz. Dikim derinliği de geçtiğimiz yıl on on beş santimdi ama sürekli biz buna toprak ilavesi yaptığımız için kök bölgesi biraz daha toprak ilave edeceğiz. Dolayısıyla kök bölgesi otuz otuz beş santim derinde kalacak. Dolayısıyla bize yirmi yirmi beş santimlik bir, e, beyaz ürün vermiş olacak. Bu da tam istenen bir kalite olacak inşallah. Evet, şimdi asıl gelelim can alıcı soruya. İzleyicilerimizin de sorduğu şey, e, dekara ne kadar gübre vermemiz gerekiyor? Öncelikli olarak arazinize göre bir toprak tahlili yaptırmış olmanız lazım. Arazinizin okulla, e, bu bitkiyi diktiğiniz arazide toprak tahlili yaptırmış olmanız gerekiyor. Ancak küçük parseliniz varsa dekara beş kilogram azot, on beş kilogram fosfor, on iki kilogram potasyum öneriliyor. Ancak dekara beş kilogram azotu nasıl vereceğiz? Dekara beş kilogram azotu vermek için yağmur suyunu biriktirebilirsiniz. Özellikle gök gürültülü ve sağanak yağmurlar, yani gök gürültülü şimşeklerin bol olduğu, e, yağan yağmurlarda, sağanak yağmurlarda yüz litrede yani yüzde on altı on sekiz arası saf azot var. Yani bu sizin dekara verecek olduğunuz beş kilogram azot yerine Cenab-ı Allah bize azotu veriyor zaten. Normal şartlarda serada değilse bitkilerimiz açık alanda yağmur suyu, yani yağmur yağdıktan sonra bitkileri biliyorsunuz zaten böyle bir yeşeriyor, bir canlanıyor. Neden? İşte havadaki saf azot yağmur sularıyla birlikte bağlanıyor ve bitkilerimize ulaştığı için. Normal eğer e, bitkinin üreme yani büyüme periyodundayken e, azotlu gübre vermeniz lazım. Normal şartlarda azotlu gübre verirseniz yağmur sularıyla ve diğer sulama sularıyla yıkanıp gidecektir. E, azot, azot e, toprakta çok fazla tutunamıyor. Fosfor ve potasyum gibi değil. Çok hızlı bir şekilde yıkanıyor. Yeraltı sularına karışıyor, içme sularına karışıyor, denizlere veya nehirlere gidiyor. Onun için e, gerekmedikçe azotlu gübre vermemek lazım. Şimdi biz Allah nasip ederse gelecek yıl bu bitkilerimizin her birinden üçer beşer tane e, hasat edeceğiz. Daha sonraki yıllarda da sekiz on tane, artık burası böyle sıraya dizilmiş gibi e, kuşkonmaz olacak. Belki aradan birkaç kök seyreltebiliriz. Çünkü başka bir yere daha dikecektik. Orası hazır olmadığı için hepsini fidanlarımızın buraya diktik. E, bir yıl burada, yani saksıda bakmak yerine burada toprakta gelişmesini tercih ettik. İnşallah faydalı olur. Şimdi düşünün, iki bin sekiz yüz tane bitkiniz var. Her birinden ortalama on iki tane üçüncü yıldan veya dördüncü yıldan itibaren e, bitki kesiyorsunuz. Yani kuşkonmaz kesiyorsunuz. E, ve bunları iki eurodan satıyorsunuz. Ne yapıyor? Yani e, bin üç yüz elli kilogram ürün yapar dekara. Bunu da iki eurodan sattığınız zaman iki bin yedi yüz euro veya euro yapar. Yaklaşık otuz lira olarak düz hesap kabul edersek dekara seksen bir bin T L gibi bir gelir elde ediyorsunuz. E, on dekar yeriniz olsa sekiz yüz on bin T L yapıyor. otuz dekara bunu ekecek olan bir izleyicimiz vardı. otuz dekar eksem nasıl olur diye bilgisayar işiyle uğraşan. Evet, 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 bundan eğer otuz dekar ekerseniz iki milyon dört yüz otuz bin T L gibi bir rakam elde edersiniz yıllık. E tabi bu e, rakama nasıl ulaşacaksınız? otuz dönüme e, dikmek için her bir dekar için belirli bir tohum alacaksınız. Toprak hazırlayacaksınız falan. Yani biraz sermayesi olan insanlar bu işten çok büyük paralar kazanabilirler. E, küçük çiftçiyseniz küçükten başlar büyütebilirsiniz. Hiçbir bitkide e, bu kadar karlılık oranı yüksek değil. Hani e, üç beş yılda şeftali dikersiniz, yani fidan alıp iki üç yılda ürün hasat edersiniz. Onda ilk başta tesis maliyeti, dekara verim, e, tüccara verirsiniz, e, parasını öder ödeyemez vesaire. Ama şimdi kuşkonmaz konusunda Üstelik diğeri kadar da çok fazla budama ihtiyacı veya bakım ihtiyacı, gübreleme ihtiyacı, hastalık ve zararlıyla mücadele ihtiyacı yok. Eğer toprağınız uygunsa normal şartlarda dikildiği yıldan sonra e, yıllık ihtiyacı sekiz on kilogram azot, on kilogram civarında fosfor, on kilo, on beş kilogram civarında da potasyum öneriliyor. E tabi bunları ne kadar yaparsınız onu bilemiyorum. En güzel tabi toprak tahlili yaparak bunların uygulamak. Evet kıymetli izleyicilerim, her nerede hangi şartlarda yaşıyor veya yaşatılıyorsanız
Bir sonraki videoda görüşünceye kadar değil, her zaman sağlıklı ve mutlu olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Evet, bu şekilde kuşkonmazlarımızı budayacağız. Bunları arazimizden uzaklaştıracağız.
Evet, videoyu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar değil, her zaman sağlıklı ve mutlu olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.